Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Floppa oynuyoruz. Bulacağız daha doğrusu. Ben şunları buldum yani. Güneşli parçadakileri buldum. Size soruyorum. Evet. Minik floppa, yuvarlak floppa, şeytan floppa, altın floppa nerede? Bunu lütfen grubuna katılın. Bu ne be? Şunu bulmaya çalışıyorum. Kırmızı bir yerde diyor. Bu da yok oluşun kırmızı. Yok oluş. Bir mağarada saklı. Hmm, mağarayı bulmaya çalışacağız galiba. Ne? Ne yapıyorsun? Evet, seni buldum. Kırmızı bir yerde. Mağara halinde. Kanka onu nereden buldun? Nasıl buldun? Acaba burada var mı bir? Bu haritada oynamıyorum arkadaşlar. Sadece yeni harita geldi. Şurada çimen adamı bulmuştum ben. Yanlış. Şurada beni buldum. Bakın ağaçta saklı. Çimen adamı. Heh, bak şurada arkadaşlar. Çimen adam burada. Çimen. Çim. Çim. Çim flop. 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 Hı hı. Elma ağacı şu anda arkadaşlar. Ama buraya bakmadım hiç. Öbür daha büyük. Hemen tutuyoruz. Nerede olabilir arkadaşlar? Söylesin gelsin yorumlara. Nerede? Bir bir bir. Nasıl geçti ben? Evin arkası. Unicorn'u buldum ben. Unicorn burada arkadaşlar. Hemen dönüyoruz hemen. Şeyden siyah siyah alabiliyorsun. Ha? O ne? Onu ben aldım mı? Az önce bir şey flop yazdı arkadaşlar. Almıştım ya. Almıştım İşte kameraya gözükmek için güzel zor. Şu an ekrana bakıyorum. Ve size bakıyorum. Bir size bakarak oynuyorum. Aa. Aa. Şimdi içinde bir şeyler yok. Var yok. Kelebek var. Baykuş var. Bir tane flop var. Arkadaşlar burada burada nereden bulduğunu biliyorum. Ama size elini aldı. Size kendisi şey paylaşacak göstereyim size. Tamam. Son olarak bakın. Şunun yanında. Bakayım mı? Gördünüz. Tamam. Şimdi son kanalımız bitti. Son kanalda Kübra sadece sarıyor. Kapalı. Aa, nerede bu flop ya? Mağara falan yok değil mi arkadaş? Değil mi? Mağarada baktım. Ben düşünüyorum kırmızı bir yer ya evin çatısında yani ya da çimin çatısında, başka yok. Sonic diye bir arkadaşlar buldum. Tamam. Kayacağız ama. Oy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey. Haritalar yüklenmiş mi? Hmm, burada neler var? Kurt var. Kuaför var. Mommy Long Legs arkadaşlar. Burada resmen bütün karakterleri bu. Kamerayı göster. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Kapattım. Yanlışlıkla ekran kapattım. Şu an bu videoda kapatamıyorum maalesef. Bakayım. Yok. Hmm.
Tövbe. Sabah olmuş. Uzayda sabah olmuş. İnanamıyorum arkadaşlar. Sabah etmemişler. Bakın Mama Long Legs şu gezegende. O gezegene gitmek için de arkadaşlar. Roket içinde bu arada. Şuranın içine girebilirsiniz. Şuradan. Şuradan girebilirsiniz. Gayet. Ah, sabah oldu maalesef. Bir akşam. Kendini döndürmüştüm değil mi? Güzel gidelim. Bulmamışım. Özür dilerim. Peki. Resmen dediğim arkadaşlar hiç bulamadım. <laughs> Bakın Mama Long Legs'e hemen size göstereyim. Buradan buraya çıkabilirsiniz yani. Yani yani taşlar buraya tıklayıp bunu seçeceğim. Kurşun. Ve bakın şuradan o, o gezegene giden şey var. Bakın Mama Long Legs'i göstereyim. Hemen hızlıya bağlıyorum. Çünkü şu gezegene gitmedim. Şu gezegene gitmedim. Biliyorum. Bu gezegene de gitmedim. Altın sarısı hiçbir şey keşfedemiyorum. Ama acaba döndürsem mi? Döndürsem daha mı? Maalesef. Böyle. Acaba, acaba, acaba böyle mi? Neyse. Hemen ramlıyorum. Bir şey fırlatıyor baksana. Ben yanlış görmedim ya. Bunların içinde bir şey. Sen ne yapıyorsun? Bak Mama Long Legs orayı görmüşler. O bu çok saçma. Çok fena yani. Arkadaşlar öleceğim. Çok bakın başımızın ucunda galaksi var. Başımızın ucunda yeri var yani. Bunu biliyor. İç, içlerinde acaba bir şey var mı? Ne yapıyorsun kardeş, oradan bir şey almış gibi görünüyor.
Bak. Bileceğim. Bilmedim. Bileceğim. Bilmedim. Bileceğim. Buldum. Buldum. Bunu geri yaparak gidiyorum. Demeyeceğim. Demeyeceğim. Sizi bilmiyorum. Hiç komik değil. Gidenlerden bir sonrası. Hiç. Buna nasıl çıkabileceğim? Şuna. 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 Herhalde görüyorsunuz. Bu gezegen çıkılmıyor değil mi? Orada bir şey var. Orada bir şey var. Altında bir şey var o gezegen. O ne? Ne floppa? Sıcak floppa. Oldu. Bugün bunu aldım değil mi? Bu sırayı tamamladık. Bu sıra Neo floppa. Hmm. Hmm. Ha, o. O floppanın nerede olduğunu biliyorum galiba. O haritada bir yerde biliyorum. Kara var ya, kara kara. Kara kara. Hmm, kara. Şu ne ya? Orada bacak uçuşuyor. Bacak var. Bacak mı? Bir saniye, bir saniye. O ne? O ne havada? La. La. Burada floppa mı var? Ha, çıkışı yok. Ha, düşünmek lazım. Buraya çıkılmıyor. O zaman burada bir yerde bir şey var. Hemen bulamadım. Zaten onu nereden buldum diyeceğim ama o başlangıç başlangıcın üstünde ve yani falan düzgün konuşmaya çalışacağım. Falan şey değil. Odi, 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 Galaxy, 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 Galaxy. Üzülmeye başladım. Mağara kıtalarda bir yerde olmalı. Şurada da bir tane daha dağ olması gerekiyor. Bu o zaman değil değil mi? Bu aynen aynen. Bu Maolan Games. Burada bir yerde değil. Emin ol. Hmm. <laughs> O ne buraya böyle asmış?
O ne o ne biz Türk iş Türk iş. Türk iş değil mi? Bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Bunda bir şey yok. Hı. Hı. Bir şey yok mu? Peki soruyorum. Sizin bir geminiz oluyor da bizim neden küçücük bir gemimiz oluyor? Buldum buldum buldum. Mağara şuradaydı, biliyorum biliyorum. İki dağ arasındaydı. Kardeşim bir saniye bir saniye. Dudağımı bakacağım. Hmm, hmm. Şuralara bir bakabilir miyim? Arkadaşlar burada bir onun altında hiçbir şey yok. Değil mi? Yok. Aynen. Bir şeyin içine üstünden gidiyorsanız biraz yumuşak yumuşak. Ha. Bu. Ha, burası. Oraya gitmek için de arkadaşımız parkur yapıyor. Bu parkur hiç de zor değil. Düşebilirim çünkü hızlıydım. Ama gitmek istiyorum. Ya. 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 Buldum tam şurada. Nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Hı? Geliyor. Ses geliyor. Buralar çıkıyor. Buna bakmam lazım. Buna almış. Hmm. Buldum. İnşallah o bir karakterimizdir de. Hı? Sen bakın şurada yaşıyor. Bir karakter değil. O bir. O bir floppa. Buldum. Buldum. İkinci sırayı da tamamladık arkadaşlar. Hmm, o biliyorum demiştim. Arkadaşlar size bir saniye geçecek ama bana binlerce saat geçecek. Bunun hepsini bulmaya çalışacağım. Yeşil su. Ama bir saniye. Bakmadan önce bir saniye bir saniye. Buralarda bir yerde olması Hemen. Burada korkuyorum. Daha doğrusu. Oyuna yeniden başlayacağım. Çünkü çıktı hemen. Biliyorsunuz. Evet, videomuza yeniden başladık. Aa, güzel karakterler geldi. Hemen koşuyorum. Bu ne? Bir floppa mı yoksa? Neyse hemen unuttum da. Yerlerini unuttum arkadaşlar. Olamaz. Yerlerini unuttum. Burada bir şey yoktu, yoktu, yoktu. Hmm, şu, şu, şu. Buraya nereden çıkacağız? Buraya çıkış yok. Arkadaşlar buraya çıkış var mı yok? Var mı yok? Size soruyorum. Biz daha demin buraya çıktık mı? Biz biz biz. Olamaz. <laughs> Nam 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 na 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 nam na na nam na na nam na na. Yok. Benden bu kadar. Bunların arkasında bir şey olabilir mi? O dağa hiç bakmam gerekmiyor. Tamam mı? Evet, bu dağa bakalım. Bu dağa. Burada U F O alıyorsunuz arkadaşlar. Görünmez bir yol var. Bakın şöyle göstereyim. Buradan böyle görünmüyor. Orp orp alacaktım. Orp oradaydı. Orp orp orp. Hemen dünyaların bir köşesine bakıyoruz. Orp burada. Aha, şurada olması gerekiyor orp. Hemen gittiğim yerde. Orp orp bulduk. Yes. Yes. Yani üçüncü sırada tamamlanmak üzere. O üçüncü sırada. <laughs> Orada bir yerde olması gerekiyordu maalesef ki. Aman yok. Buraya çıkışı ben hep unutuyorum. Burayı anladı. Burayı anladı. Burayı anladı. Bura bura bura. Bura, bura, burada yeşil. Bir saniye. Bekle. Robot. Floppa yok. Onu ben size söylüyorum. Robot floppa yok. Yeşil floppa da yok. Hemen bir saniye bir saniye. Bir saniye. Onun üstünde bir şey var mıymış?
Ah, robot floppa orada olması gerekiyor. Sadece bir dağın üzerinde o var. Ha, buldum buldum. Robot floppayı buldum. De, şükredin robot floppayı buldum. Ay, İnşallah bulmuşumdur. Ama ben orada bir göz görmedim mi? Bakalım. Robot. Tamam, robot floppamız bu kadar. Yeşil floppanın orada. Ay yeşil. Hmm, Among Us floppanın orada. Aa, acıdı kolum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Onu almak çok kolay. Yani bazılarınıza göre zor. Bazılarınız. O floppa ile geçmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, aa, bir saniye. Nuran çok kaşınıyor. O yüzden değil yani, buramda dikiş vardı da. Arkadaşlar sizi korkutmak istemedim. Desenize, desenize burada bir şey var mı? Orada bir şey var. Kesin. Kesin o dağda bir şey var aga. Aga, yıldız floppa bizde var mı? Var. Tamam. Hmm. İşte mağarada gizli vardı ya hani arkadaşlar. Mars. Mars, Mars, Mars. Mars hangisi arkadaşlar? Hepsi de Mars'a benziyor. Hmm. Bakalım morluklarımda Mars var mı? Hmm. Hmm. Mars floppa. Hangisi? Hangisi? Mars'a geliyoruz. Herhalde Mars bu değil mi? Venüs değil değil. <laughs> Kafayı karıştırıyorum. Hızlıca yapıyorum. Koşuyorum çünkü. Dın dın dın. Aldım mı? Aldım mı? Aldım mı? Venüs. Venüs. Hmm, o zaman Bob. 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 Onu nereden buluyor? Peynirmiş o. Beni kandırmaya çalışmayın. O dağın üzerinde bir şey var. Gizli, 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 gizli. Hmm, gizli bir şey vardı. Bu daha iyi, yoksa buraya koymazlardı değil mi arkadaşlar? Değil mi? Biliyor musunuz yoksa? Hmm, hmm, hmm. Granny dedim. Arkadaşlar şimdi bütün şeye şöyle bir bakacağım. Bakacağım.
Evet, ben buldum. Hiç sorun etme. Arkadaşlar Mars hangisi? Mars kesin şu. Bay bay, sen Mars değilsin ve senin parkurun yok. Hemen şuradan çıkıyorum. Çık çık. Çık çık. Çık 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 çık. Mars'ın bakalım onun. Onun da yok. Olamaz. Olamaz. Bakın arkadaşlar. Bir adım daha gitseymişim arkadaşlar. Düşünün yani. Bakın. Aldım. Her şeye bir tepeden bakı bakıyorum. Hemen böyle böyle böyle. Nasıl yaptım? Ben ona sina sina sina. Bu ne? Hop hop, ne yapıyorsun hop? Arkadaşlar o yeşil susu bulmak için bir daha, yani üçüncü sıramızı. Evet. Bakın bu var ya bu. Buradan geçiyoruz. Geç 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 geç. Geçtik mi? Geçtik. Arkadaşlar az önce halam geldi. Neyse hadi bakalım. Hadi. Buradaymış. Bakın bakın. Şu var ya şu şu şu. Onu ben de alacağım kankacığım. Yeşil sus floppa bu kadar. Hı hı. Bakalım. Hmm. Ay morluklar, evet evet. Bu sıra da tamamlandı. Bu sıra işte mağara nerede? Şimdi ona da bakacağım. Hadi bakalım. Evet. Onun nerede olduğunu da öğrendim. Unuttum. Heh, evet, of of of. Hop arkadaşlar siz düşersiniz. Evet, adam düştü mesela. Adam buraya baksaydın ya keşke. Hı hı. Burada bir yol var. Ve neye gidiyor? Evet, gösteriyorum. Hazır mısınız? Dördüncü sırada tamamlandı.
Koş. Koş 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 koş. Aa, burasıymış. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bakalım. Aa, dördüncü tamam. E, beşinci de. Mars neresi? Mars'ı benim bilmemem çok çok olay yani ya. Benim Mars'ı bilmem gerekiyordu. Hmm, belki buradan tepeden yani izleyebiliriz değil mi? Mars. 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 Arkadaşlar. Sinirleniyorum ama. Bekle geç. Son bir tane karakter kalmış değil mi? yirmi bir. Evet, Mars. Hemen onu da bulacağım. Geliyorum. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Onu da bulduk. Bir saniye. Onu da bulduk. Hemen bu var ya bu. Buraya geliyorsunuz. Bakın iki taş var. Ve şu var. Ve Mamulan şey var. Yani bulmanız çok kolay derken hemen izleyin. Şu an izleyin. En zoru buydu. En zoru buydu. Bu arada hmm, ben Mars bulduk. Bütün şeylerimiz tamamlandı değil mi? Ver. Versene bana. Mars. Nasıl ya? Olamaz ya. Nasıl? Bir saniye. Bir saniye şu an şu an kafayı yemek üzereyim. Şu an bir saniye ya. Heh. Evet. Hmm, Kübra Nisa ablacığımız bulamamış. Ona, ona yerini göstereceğim.
Buradan giriyoruz, giriyoruz, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Bu ne için? Buraya ne için koyulmuş bu? Bu var ya. Bir de burada. Evet. Yukarıdan aşağı. Delala'ydı. Orada bir yerde olması lazım. Ben aldığım için. Aldım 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 aldım. Aldım. Bakın bak. Aha burada. Aha, aha. Burada yukarıdan aşağı floppa. Yani şöyle bir floppamız. Hayır, bu değil. Hiç morf olmadık bu videoda arkadaşlar. Hemen şöyle oldu. Yukarıdan aşağıya floppa, floppa. Böyle bir floppa. Yok böyle bir. Evet. Videomuz bu kadar olsun. Ya da dur. Hmm. Hmm, bir saniye bekleyin. Bakayım. Banzo Bonnie burada. Diğer videomuzda bunu şey yaparız. Hmm, Huggy Wuggy'miz şurada. Arka oda haritasında. Tamam. Bu videomuz bu kadar olsun. Okey mi? Bu videoyu ne